AK Parti tarafından hazırlanan otuz altı maddelik yeni vergi kanunu teklifi meclis komisyonunda tartışmalara neden oldu. Deli dumrul vergisi yazılı dövizle toplantı salonuna giren C H P'li milletvekilleri teklifin anayasaya aykırı olduğunu öne sürdü.
Birer adım geri çok klasik ama.
Yaptığınız her şey yanlış. Bu resmen Deli dumrul vergisi. Deli dumrul geçenden beş lira, geçmeyenden on T L alıyordu. Doktordan, mali müşavirden, avukattan, emlakçıdan, tüm meslek gruplarından peşin vergi alıyorlar. Diyorlar ki yani siz vergi vermiyorsunuz, baştan haraç alalım diyorlar sizden.
Mecliste bu kez tartışmanın nedeni iktidarın hazırladığı yeni vergi kanunu teklifi.
Tam bir dolandırıcılık vergisi bu. Kendileri gibi dolandırıcı sanıyorlar. En kolay işi yapıyorlar. Vergi yatırıyorlar.
AK Parti Grup Başkanı Abdullah Güler, vergiyle ilgili bazı kanunlarda değişiklik yapılmasına ilişkin otuz altı maddelik torba kanun teklifinin ayrıntılarını paylaşmıştı. O teklif muhalefetin sert eleştirilerine neden oldu. Teklifin Meclis Plan ve Bütçe Komisyonu'ndaki görüşmeleri öncesi C H P'li milletvekilleri düzenlemeyi eleştirdi.
Şatafatla ilgili bir kısıtlama yok. Ne var? Kuyumcu esnafına, doktora, avukata, diş hekimine, emlakçıya haraç var, haraç. Bunun özeti haraç vergisi bu. Haraç yasası bu, haraç torbası bu. Bunun başka bir anlamı yok. Kuyumcusu vergi veriyor, emlakçısı vergi veriyor. Sen vergi vermiyorsun, bir daha alacağım senden. Bunun özeti bu.
Bu uygulama aynı zamanda anayasaya aykırı olan bir durumdur. Geri çekilmesi için mücadele vereceğiz arkadaşlar.
Düzenlemeye göre kuyumculuk, ikinci el araç ticareti, taşınmaz alım satımı ve özel sağlık kuruluşları gibi alanlarda faaliyet gösterenlere yıllık harç yükümlülüğü getirilecek. Kuyumcular otuz bin lira, doktor ve emlakçılarsa yirmi bin lira yıllık harç ödeyecek. Kıymetli maden rafinerileri için faaliyet izni bedeli yıllık yedi buçuk milyon lira olacak. Havayolu taşımacılığı yapan firmalara ise ruhsat türüne göre bir milyon ila iki milyon lira arasında harç uygulanacak.
Diyorsunuz ki bu meslek gruplarına siz devleti dolandıracaksınız, baştan para alalım diyorsunuz. Ya böyle, böyle bir şey olmaz. Bakın böyle bir şey olmaz. Milleti, milleti kendinize benzetiyorsunuz.
C H P vergi düzenlemesi yerine emekliler ve çalışanların maaşlarının düzenlenmesi gerektiğini belirterek teklife olan tepkilerini sürdürdü. Bir eleştiri de İYİ Parti lideri Müsavat Dervişoğlu'ndan geldi.
Duruyor bu torba yasa. Hemen her mesleğe yeni harçlar yüklüyor. Biraz da kendi itibarınızdan tasarruf edin. Uçaklarınızdan tasarruf edin. Seyahatlerinden tasarruf edin. Yolsuzluklarınızdan tasarruf edin. Uğursuzluklarınızdan tasarruf edin. Bir kez de saray bütçesine, ballı ihalelerden nasiplenenlere, uzlaşmayla borcunun tamamını sildiğiniz yandaş müteahhitlerinize dokunun. Allah'ınız, kitabınız yok mu sizin?